Artık huzurlu günler sizi bekliyor Yelda teyzeciğim.
Artık bol bol görüşeceğiz zaten.
Annem sen 2 dakika bekle. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam, tamam kuzum.
Aman yavaş yavaş.
Ne haber kuzu?
Şşt, sakın ha.
Ben de sana kuzu diyebilir miyim lütfen?
Hayır diyemezsin. O anneme özel.
Serhan'ın doğum gününe geliyor musun?
Ben almayayım. Sen git kutla ikimizin yerine de.
İkimizin yerine.
Ya işte Batu'dan selam ver dersin. Şey yaparız belki de sonra. Yani doğum gününe bir git gel de haberleşiriz, olur mu?
Tamam, olur.
Tamam.
Tamam. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ben de tam nasıl her şey bu kadar güzel diyordum ki sen çıktın gene karşıma.
Batu.
Batu. Batu dur. Batu konuşalım. Amca artık Batu falan yok. Tamam mı? Unut. Gidiyorum ben, işim var.
Nereye gidiyorsun? Ne işin var?
Seni ilgilendirmez.
Kavga mı ettin sen? Gel bakayım.
<laughs> Evet kavga ettim. Pansuman yapar mısın bana?
Nereye gidiyorsun? Ne işin var senin?
Annem geldi annem. Tamam mı? Gittim İzmir'den aldım geldim. Şimdi eve çıkıyoruz onunla. Hani o çok zor olan.
Yelda. Yelda nerede şimdi?
Ne yapacaksın Yelda nerede ya? İstemedin kadıncağızı. Allah Allah. Arabada.
Ne çok imza attık arkadaş ya.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
İyi günler.
Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.
Taylan abi, annem Yelda.
Merhaba.
Taylan abi okuldaki su topu koçumuz.
Sen su topu mu oynuyorsun?
Hem de çok iyi oynuyor.
<laughs> Yok yok abartıyor ya. Topu atıyorlar arkasından yüzüyorum işte.
Batu senin yüzüne...
Taylan abi ev konusunda bize çok yardımcı oldu anne.
Çok sağ olun.
Yok fazla bir şey yapmadım. Abartıyor işte.
Hey anne, nasıl buldun evi? Öyle biraz eksiklikleri falan var ama artık zamanla idare edeceğiz.
Sen yanımdasın ya. Burası benim için dünyanın en güzel evi.
Batu geliyor musun Seren'in doğum gününe?
Ha yok abi ya, ben annemle kalayım.
Oğlum git sen de. Arkadaşlarınla ol. Ben zaten dinlenirim şimdi biraz. Ufak tefek de yerleşirim. Sonra gelirsin sen de.
Yok yok, olmaz öyle şey.
Oğlum git, merak etme. Biz beraberiz artık. Programını değiştirme şimdi benim için.
O zaman ben dışarıda bekliyorum. Memnun oldum.
Ben de.
Ya niye ısrar ediyorsun anne?
E oğlum git sen de. Bak öğretmenin o kadar yardımcı olmuş. Kırma şimdi adamcağızı.
Ya ne bileyim şimdi.
Biz beraberiz artık.
Of, hemen gidip geleceğim o zaman, tamam mı? Hoş geldin anne.
Oy. Hoş bulduk.
Artık ayrımız gayrımız yok, hep beraberiz.
Biliyorum. Hadi bekletme öğretmenini, hadi.
Üf, tamam tamam. Kapıyı kilitle ha, tamam mı? Biri gelirse açma, tamam mı?
Tamam merak etme, bir şey olmaz.
Anne, ya babam ne dedi orada dün?
Heh.
Yok yok, Batu her şeyi öğreneceksin falan filan diye.
Bilmem ki yani. Delirdi işte artık, ne dediğini bilmiyor.
Ha, doğru ya. <laughs> Benimki de soru babam işte yani. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Öptüm. Of.
Ne oluyor burada?
Amca suyunu çıkarmadın mı? Ne yapıyorsun? Bizi takip mi ediyorsun artık?
Ne işin var senin bu herifin yanında ya?
Ya sana ne amca? Sana ne?
Bas git Vural Bey. Bas git, senlik bir şey yok burada.
Niye sürekli yeğenimin peşindesin sen?
Ya ben sana soruyor muyum sen niye benim oğlumun peşindesin sürekli diye? Hadi yeri gelmişken de sorayım. Ne işin var arkadaşım senin benim oğlumla? Ha? Onu da evlatlık mı alacaksın?
Terbiyesizleşme, kafanı gözünü kırarım senin.
Sen bıkmadın mı böyle tehdit etmekten? Ha?
Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye Taylan abi.
Hadi gel.
Bak amca beni iyi dinle. Sen şimdi eski oyuncusun. Böyle tiyatrolar, diziler falan izledik seni maşallah, çok iyi oyuncusun da. Sen bu hayatta amca rolünü beceremiyorsun ya. Vallahi. Sen o yüzden git, baba ol, ne bileyim hoca ol. Yani ne oluyorsan ol da amca olma.
Taylan mı tuttu evi? Öyle mi kandırdı seni? Böyle mi yıkıyorsun çocuğun beynini?
Sen ne yaptın peki amca? Ha? Yardım istedik senden, küfür etmediğin kaldı.
Bana bak. Madem annem buraya gelmiş, burada tek başınıza kalmanıza izin veremem. Taylan da tutmuş olsa, sen de tutmuş olsan hiç beni ilgilendirmez. Bundan sonra benim yanımda olacaksınız. Benim evimde kalacaksınız, anladın mı? O kadar.
Onu daha önce düşünecektin amca. Geçmiş olsun.
Yıllar
Bir şey de yok evde ikram edecek ama.
hiç değişmemişsin.
Belki mutfakta
İstemez. Gerek yok. Of. Kafamın içinde şimşekler çakıyor eskiye dair. Sanki iki farklı hayat.
Ali hapse girdi.
İyi misin? Neden gözlerim içine bakmıyorsun?
İpek nasıl?
Burada kalamazsınız.
Bir kızın vardı. <clears throat> O nasıl?
Yani burada kimse yaşayamaz. Şu hale bak.
Batu'ya ne zaman söyleyeceğiz? Yani nasıl söyleyeceğiz?
Alıştıra alıştıra söyleyeceğiz. Vakti geldiğinde.
Nefret edecek benden.
Batu sana aşık.
Çok üzülecek. Hatta üzülmek ne kelime. Yıkılacak.
Biz yanlış bir şey yapmadık Yelda.
Yanlış bir şey yapmadık mı? Terk ettin beni. Karnımda bir bebekle beni terk ettin. Her şey çok daha farklı olabilirdi. Ali'yi suçlama şimdi. O korudu kolladı beni. Düştüm kaldırdı. Elimden tuttu benim.
Ali kötü bir insan.
Değildi. Sendin kötü olan. Melek gibi adam da Ali. İflas edince delirdi.
Bana onu savunma olur mu? Sana vuran adamı ben sana vurmazdım. Asla canını yakmazdım.
Canımı yakman için illa vurman gerekmiyor. Doğru. Bana hiç vurmadın. Ama inan Ali'den çok daha fazla canımı yaktın.
Burada kalamazsınız.
Oğlumdan habersiz hiçbir şey yapmam ben.
Oğlunun haberi var. Haberi var, biliyor.
Nasıl yani?
Biraz evvel dışarıda konuştuk. Tamam dedi.
Vural. Ben çok yorgunum. Yüzüm genç belki ama kalbim çok yaşlı. Ali dün Batu her şeyi öğrenecek dedi. Yani bunca yıldır sakladı sırrımızı. Şimdi gerçekten söyler mi dersin?
Ali söylemez. Söylemez. Her şey yoluna girecek, merak etme. Bana güven. Ama beni dinle. Burada yaşayamazsınız. Aynı çatı altında yaşayacağız. Aile olamayacağımızı bile bile ama bir aile olarak. Burası da böyle bir yer işte. Batu'yla burada rahat edersiniz. Gerekirse ben de gelmem. Başka bir yerler ayarlarım.